Merhaba. Evet, bu efsane örtümüzün şimdi kolalanmasından bahsedeceğim size. Şimdi bu örtüm şu an yumuşak. İpim de koton bir ip, biliyorsunuz bu ipi. Solarya kullandım. Şimdi bunun için ben şöyle diğer kolalama işlemlerini biliyorsunuz. Bir nişastalı var, bir de tutkalla kolalıyorlar. Ben şöyle bir şey kullanıyorum. Böyle sıvı bir kola. Bunları ben İstanbul'dan almıştım. Migros da getiriyor. Migros mağazalarında da bazen satılıyor. Şimdi bunun için ben sert olmasını istiyorum örtümün. Şimdi şöyle bir karton ayarladım. Bakın büyükçe bir kartonum var. Şöyle örtümü kapattım. Şimdi önce isterseniz şöyle nasıl kola yapacağımı size anlatayım. Bakın örtümü kaldırdım. Kirlenmesin. Şu karton. Şimdi öncelikle yarım su bardağı suyumu buna boşalttım. Şöyle boş sprey bir şişem vardı. Yarım su bardağına bir kapak sertleştiriyor. Yani sert kola oluyor. Bakın şöyle bir kapak yaptım. Ve içine dökeceğim. Şöyle. Evet. Tam denk geldi. Şöyle bir iki damla arttı. Olsun. Önemli değil. Şimdi bunu şöyle ağzını iyice kapatayım. Şöyle boş bir şişem vardı. Siz de ayarlayabilirsiniz. Şöyle. Şimdi bunu kapatıyorum. Evet, şöyle ağzını kapattım. Böyle bir çarkalıyorum iyice. Çarkalıyorum ve hazır kolam. Bunu ben bütün perdelerimde, gömleklerde ve bütün dantellerimde kullanıyorum. Tabii biraz daha az sertleştirdiğim için bir tam su bardağına yani yarım kapak koyuyorum. O zaman hafif kolalı oluyor. Şimdi ben buna bir streç kaplamam lazım. Çünkü ıslandığında spreyi sıkacağım örtüme, şu örtüme.
Islandığı zaman şunun rengi falan geçmesin. Bilmiyorum. Denemedim ama karton ıslanmasın diye şöyle streçimi açıp bunu bir güzel şöyle kaplayacağım. Şimdi vakit almasın. Ben şöyle örtümün ölçülerinde kaplayayım, geliyorum. Evet, bakın şöyle streçimi örtümün ebatında kestim. Şöyle kapladım. Şimdi örtümü ben hiç ıslatmadan önce böyle bir ütüledim. Sonra bu streçin üzerine şöyle güzelce bir yayıyorum. Şu şekilde. Ve başlıyorum iğnelemeye. Şöyle, yalnız paslanmayacak iğneler seçerseniz ıslandığında, çünkü paslandığında iğnenin pası geçiyor örtüye. Ben önce şu orta kısmını güzelce bir şöyle çekeyim. Evet, şöyle. Şimdi şuralardan önce orta kısmını iyice bir gerdirmek istiyorum. Şu şekilde. Herkes biliyordur bunu, biliyor. Şöyle güzelce bir gerdireyim. Evet, şu ortalardan da yapacağım. Çünkü bu kalıp gibi kalıyor. Nasıl iğnelerseniz aynı şekli alıyor. İğnem bol. Şöyle bir sürü bir sürü yerleri iğneleyeceğim. Yeter ki güzel bir görünüm alsın. Evet. Şimdi bu şekilde uçlarını da şöyle bakın çekiştirerek uç kısımlarını, şimdi video alıyor mu? Şurayı şuradan göstereyim. Evet, şu kısımdan göstereyim. Şöyle şuraya iğnelemiştim. Şimdi şu en uçlarını şöyle gerdire gerdire bir güzel iğneliyoruz. Tek tek. Bakın. Aynı hizada tek tek bunları şöyle gerdirelim. Hatta şunlara da. Çünkü ıslandığı zaman örtü koton olduğu için büzüşecek. Kurumaya başladığında da çekecek kendiliğinden.
Onun için kalıp gibi kalmasını istediğimizde böyle her tarafını iğneliyoruz. Şimdi ben vakit almamak adına bunu bir güzel iğneleyip geliyorum. Evet, iğneleme işlemim bitti. Bakın şöyle kartona tek tek en uç noktalarından gerdirerek iğneledim. Şöyle şu şekilde. Bakın şöyle biraz yükselteyim. Evet. Güzelce iğneliyoruz. Nasıl gergin olmasını istiyorsak, çünkü kalıp gibi kolalandıktan sonra kalıp şeklinde çıkacak. Evet, şuraya da bir iğne yapmak istiyorum. Bakın mesela böyle gördüğünüz yerleri güzelce gerdirin. Mesela şuraya da bir ihtiyaç var. Şöyle tam şu uç noktadan şuraya. Evet, şöyle. Şimdi şu köşeler şunu istiyor. Aynı şekilde buraya da yapayım. Aynı şekilde nişastayla da birçok dantelimi bu şekilde kolalıyorum. Ben önce sıvıya batırmıyorum. Kolaya batırmadan. Şimdi spreyimi hazırlamıştım. Bakın şöyle. Böyle boş bir şişeye koydum. Şimdi şu şekilde kolamı böyle bunu bitirene kadar sıkacağım. Kokusu da çok güzel. Şöyle. Koton olduğu için hemen sıvıyı emiyor. Ve kuruduğu anda sertleşiyor. Çok güzel. Tekrar göstereyim size. Kolamı. Bakın şöyle bir Migros'larda da oluyor. Deterjan satan yerlerde de olabiliyor. Marketlerin çoğunda var. Bulabilirsiniz. Bakın şöyle ellediğimde yapış yapış, yani yapış yapış derken böyle kuruduğu zaman böyle tutkalımsı bir madde oluyor ama yıkandığında geçmiyor. Yani o sertlik hemen bozulmuyor. 2-3 yıkamadan sonra bozuluyor. Tabii tekrar kolalamak gerekiyor. O da basit bir işlem işte, bu kadar. Şöyle. Ben genelde şuralara daha çok Yalnız iğnelerin çelik olmasına dikkat edin. Çünkü ıslandığı zaman pası çıkmasın örtümüze. Bütün emeğimiz boşa çıkar. Pasta zor çıkıyor biliyorsunuz. Şöyle. Şuralara, uçlara bilhassa çok yoğun sıkıyorum. Uçlar çünkü güzel durduğunda. Evet, şimdi ben bunu bu şekilde şu kolam bitene kadar yarım su bardağına bir kapak bayağı bir sertleştiriyor. Şimdi bunu sıkacağım ve tekrar buluşuruz. Evet, kolalama işlemimiz bitti. Örtüm kurudu. İğnelerini çıkardım. Masama yaydım, sehpama. Bakın çok güzel oldu. Yani bunları o suya batırarak sıkıp gerdirebilirdim ama bakın şunlar eziliyor. Ben onu sevmiyorum. Önceden örgümü bitirdikten sonra ütülüyorum. Ütüledikten sonra da böyle sprey şeklinde kolamı sıktığım zaman bakın hiç bozulmuyor. Bunu 5-6 kez yıkayabilirim ve bozulmaz. Bakın şöyle hiç ezilmedi. Çok güzel oldu. Evet, bu efsane örtümün son aşamasını, kolalama işlemini de bitirmiş oldum. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Şöyle şu şekilde bakın. Şöyle göstereyim. Evet, hiçbir ezilme olmadı. Kalıp gibi olduğu gibi iğnelediğim şekilde bakın kaldı. Evet, bu şekilde. Şöyle göstereyim. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.